Aa, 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 anne, anne. Baban anlamıyor sanırım. Senden nefret ettiğimi ve seni hiç sevmediğimi. Sen çok çirkinsin ya. Çok çirkinsin, çok. Çirkin, çirkin, çirkin ördek, çirkin ördek, çirkin ördek. Ay ne oldu? Ne sesi bu? Mehmet gittiğine göre artık Melike'ye kötü davranma vakti geldi. Lütfen hemşire hanım. Ne oldu? Söyleyebilir misiniz? Merak etmeyin. Eşinizin ve ikiz kız çocuklarınızın durumu iyi. Ne? Gerçekten mi? Peki görebilir miyim onları? Doktordan izin alalım öncelikle. Buyurun efendim. Ailenizi görebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Gözünüz aydın, geçmiş olsun. Minik bebişlerinize sağlıklı, mutlu, uzun bir ömür dilerim. Sağ olun. Maşallah, ne kadar tatlısınız bebekler siz ya. Ee, bu arada doktorum, eşim ne zaman uyanacak? Eşiniz şu anda narkozun etkisi altında. Yarım saat sonra uyanır. Teşekkür ederim. Mehmet, Mehmet. Aa Zeynep'im, geçmiş olsun, uyandın mı? Uyandım uyandım. Ya kalkmasaydın? Yok yok, iyiyim ben, iyiyim. Ee, kızlar neredeler Mehmet? Buradalar. Biri sana, biri bana benziyor. Çok güzeller. Bu birincisi. Ay bu çok güzel. Yiyeceğim. Çok tatlı. Bana benziyor saçı, gözü, burnu. Ay bu aynı ben. Mükemmel. Ay çok tatlı ya. Evet evet çok tatlı. Bu da ikincisi. Bu da çok güzel. Ne? Ha, evet evet güzel güzel. Ne oldu? Niye yüzün düştü? Şey yani şey e, biraz böyle şey e, biraz çirkin sanki ya. Ne varmış kızımda? Çok güzel, çok tatlı. Yani bak bu sarışın kızımıza, bir de şu elindeki kıza, Allah bilir kızımız mıdır? Saçmalama istersen. Neyse, kucağına almayacak mısın kızı? Yok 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 kalsın. Ben bununla mutluyum. Peki kızlarımızın isimleri ne olsun? A doğru.
Bu güzel kızımızın adı güzel bir şey olsun. Tamam. Bu kızımızın da güzel bir ismi olsun. Evet evet neyse. Zümra olabilir. Benim adımla uyumlu. Ben Zeynep, o Zümra. Aa, çok iyi. Peki bunun adı ne olsun? Sen seç. Pek beni ilgilendirmez. Tamam o zaman Melike olsun. Olsun olsun olsun. Efendim, sizi taburcu yaptık biz. Şimdi birkaç işlemi yapıp gidebilirsiniz. Ee, tamam. Oy benim güzel kızım. Zümroşum bir tanem. Annen sana kurban olsun. Ne oldu Zeynep? Ne bu bağırışlar? Bir dakika. Melike niye ağlıyor? Sustursana çocuğu. Zümra'yı oynatıyordum. Zümra'yı oynatıp Melike'nin ağlamasına rağmen umursamamana ne diyelim şimdi biz? Abart istersen. Bak Zeynep, seni son kez uyarıyorum. Artık bu saatten itibaren çocuklar arasında ayrımcılık yapmayı bırakacaksın. Zümra'yı nasıl davranıyorsan Melike'ye de aynısını yapacaksın. Anlaştık mı? Şimdi al Melike'yi, ver Zümra'yı. Üf, tamam. Ben gidiyorum. Baban anlamıyor sanırım. Senden nefret ettiğimi ve seni hiç sevmediğimi. Sen çok çirkinsin ya. Çok çirkinsin, çok. Sana bakınca midem bulanıyor, biliyor musun bunu? Zümra senden bin kat daha güzel. Keşke seni doğurmasaydım. Senin yerine taş falan doğursaydım. İğrençsin sen ya, iğrençsin, iğrençsin. Çok çirkinsin ya, iğrençsin. Keşke ölsen. Keşke ölsen. Umarım en yakın zamanda ölürsün. Ya ölmeyeceksen bir, zah- bir zahmet uyu yani, uyu. Uyu artık, uyu. Senden kurtulmak istiyorum. Senden bıktım bıktım. Üf, ne yapsam uyur acaba? Geç buraya. Heh. Al şu sütü. Al al. Al, sok şunu ağzına, sok. Ya ye. Al artık şunu, al. Sus be, sus. Sus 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 sus. Zeynep, Melike niye ağlıyor? Şey şey e, yemeği biraz gecikti diye. Bir şey yok, bir şey yok. Sus sus, kes artık. Al şunu, al. Oh be, sonunda uyudun. Şimdi canım kızım Zümra'yı görmeye gidebilirim. Pislik.
Anne, anne, çok acıktım. Anne, acıktım. Oy kurban olurum. Konuşmaya başlamış benim Zümra'm. Tabii ki de anneciğim, tabii ki de şimdi hemencik Zümra'ma yemek yaparız. Anne, anne, acıktım anne, acıktım. Zıkkımın kökünü ye. Ne yapayım? Üf, bir git ya. Peki anne, ben... Aa, nem nem, nem nem. Anne ben nem nem buldum. Ye ye. Ee, tamam. Nem nem. Yiyeceğim bunu. Nem nem. Nem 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 nem. Ne yaptın sen? Ne yedin? Boğazına ne kaçmış? Niye öksürüyorsun? Yerde nem nem buldum. Yedim. Ne yaptın? Ne yaptın? Yedi. Ekmek buldum. Yedim. Ekmek. Ekmek yedim. Anneciğim bir kucağımdan iner misin? Heh, şurada kal. <laughs> Gel buraya. Allah senin belanı versin pislik. Öksür hadi öksür. Öksür. Gel şuraya gel. Öksür hadi öksür. Öksür öksür. Öksür. Öksür öksür. Boşuna korkuttun beni. Sana bir şey olsaydı baban beni gebertirdi. Hadi gel. Cezalandıracağım seni. Hadi gel tatlı kızım Zümram benim. Yemeğini hazırlayalım. Özür dilerim biraz geç kaldım o pislik yüzünden. Aa, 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 anne, anne. Ay ne oldu? Ne sesi bu? Kızım Zümra sen burada dur. Ben bir gidip bakayım.
Nasıl oldu bu? Düştün mü, ne yaptın? Ay, umarım Zümra'ya bir şey olmaz. Zümra'nın yanına mı gitsem yoksa burada mı kalsam? Ya of, Zümra'nın başına bir şey gelmez değil mi? Buna zaten ne olacaksa olsun. Bana ne? Üf, Mehmet beni gebertecek, öldürecek beni gebertecek ya. Ben en iyisi Zümra'nın yanına gideyim. Belki ambulansı ararım, belki aramam. Ne yapayım ben bu kızı? Ölsün gitsin. Zeynep, Zümra, Melike neredesiniz? Hepinize hediyeler getirdim. Zeynep, Zümra tamam. Melike nerede? Iıı, Melike şey, şey, şey Melike, of, şey Melike, Melike. Ney? Ne olmuş Melike'ye? Melike nerede? Zeynep konuşsana, Melike nerede? Zeynep konuş artık, Melike nerede? Nerede şu kız? Ne yaptın Melike'ye? Ben bir şey yapmadım. Tamam, nerede o zaman, nerede? Ne oldu Melike'ye? Melike'ye ne olmuş? Anlat artık. Şey, benimle gel. Nereye? Gel. Nereye gidiyoruz ya? Gel. Kim böyle yapmış benim kızıma? Kim yapmış? Zeynep konuş. Kim yapmış bunu benim kızıma? Zeynep konuşsana. Kimse ona bir şey yapmadı. Kendisi merdivenlerden düştü. E sen ne yapıyordun onca zamandır? Zümra'yı bırakıp yanına gidemedim. Zümra'ya bir şey olur diye çok korktum. Şimdi ne desem bilemedim ki, tövbe yarabbim. Bak sakın hastaneye götürme. Ne? Niye? Boş ver. Ölsün gebersin. Ne diyorsun sen ya? Ne dediğinin farkında mısın Allah aşkına? Senin kızın ya. Senin kızın kızın. Melike senin kızın kızın. Kızım falan değil. Benim tek bir kızım var. O da Zümra. Melike benim hiçbir şeyim. Ben Melike'yi sevmiyorum. Umarım ölür. Kapa çeneni. Doktor, lütfen bilgi verir misiniz kızımın durumu hakkında? Merak etmeyin. Çok şükür kızın durumu iyi. Sadece yüzünde izler var. Bunlar da zamanla geçer.
Sağ olun doktorum, sağ olun. Ama dikkat edin kıza, kendine zarar verebilir. Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gel kızım, bir tanem Melikem. Zümra, biliyor musun neden ağladığımı? Tabii ki de o kız için değil. Babanın beni evden kovmasından korkup ağlıyorum. <laughs> Umarım beni evden kovmaz. <laughs> Mehmet, Mehmet, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Lütfen beni evden kovma Mehmet, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım söz. Lütfen beni evden kovma. <laughs> Lütfen. <laughs> Bak Zeynep, sen hala bu evde bir saniye bile kalabiliyorsan sırf bu kız için. Anlıyor musun? Bir daha ayrımcılık yapıp kıza bakmayacaksan ben kıza bakacak birisini bulurum ve seni evden kovarım. <laughs> Hayır, hayır, lütfen, hayır, hayır, lütfen, hayır, hayır. Hayır, lütfen, hayır. O zaman insan gibi ol. Zeynep. Efendim Mehmet, ne oldu? Sana önemli bir şey diyeceğim. Ne oldu? Söyle. Bana bir yurt dışından iş teklifi yaptılar. Kabul etmezsem işten atılacakmışım. Ee, git. Tamam da orada iki yıl kalacağım. Ne? İki yıl mı? Nasıl bizden uzak orada iki yıl kalabileceksin? İşte sorun bu. Tatil yapma hakkım bile yok. Kabul etmeyeyim diyorum. İşten atılacağım. Allah bilir bir daha iş bulabilir miyim? Bulamam tabii ki de. Peki git ama hep bizi ara, olur mu? Olur olur ama kızlara iyi bak lütfen. Bir de kızları çağır. Son kez konuşalım kızlarla. Tamam. Kızım, bir tanem, canım, Zümram, gelir misin? Baban seninle bir şey konuşacakmış. Zeynep'i de çağır. Zeynep, gel kız, gel. Zeynep, gelsene. Davetiye mi istiyorsun, gel. Efendim anne, geliyorum.
Zümra nerede? Zümra odada, babamla konuşacak vakti yokmuş. Hayır hayır var. Çağıracağım ben onu. Zümra, Zümra anneciğim gel bir tanem. Efendim gene ne istiyorsunuz ya? Bıktım sizden ben. Gel babanla vedalaş kızım. Neden? Ne gereği var? Baban yurt dışına gidecek çünkü. Ya zorunda mıyım ben ya, zorunda mıyım? Zorunda mıyım vedalaşmaya? Sizden nefret ediyorum. Vedalaşmak falan da istemiyorum. Git defol git baba. Zorundasın tabii ki de. Baba gitmesen olmaz mı ya? Seni çok özleyeceğiz baba. Ben seni çok seviyorum. Keşke gitmesen. Maalesef ki zorundayım kızım. Gel bir sarılayım. Baba seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum kızım. Ağlama sen de sulu göz. Gidip geri gelecek. Bir de keşke gelmese yani. Kız ayıp. Kızım Zümra, son kez sarılmayacak mısın babana? Peki. Heh, yeter bu kadar. Çok sarıldım. Görüşürüz. Ay öpme ya, öpme beni ya. Midem bulandı. Ay. Görüşürüz çocuklar. Görüşmeyiz inşallah. Görüşürüz baba. Görüşürüz canım kızım. Hadi gidin oynayın. Ben yemeği hazırlayana kadar. Mehmet gittiğine göre artık Melike'ye kötü davranma vakti geldi. Çok heyecanlıyım ya. Ver o oyuncağı Melike, ben onunla oynayacağım. Ama ben oynuyorum şu anda. Bitireyim sonra veririm sana. Hayır, ben şu anda istiyorum. Peki o zaman sen de bana oyuncağını ver, takas yapalım. Hayır, ben ikisini de alacağım. Ver bakayım oyuncağını, ver ver ver. Heh, aferin. Oyuncağı geri ver. Vermiyorum. Ver dedim ben sana. Vermiyorum. Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Dövecek misin beni? Dövemezsin ki. Ben seni döverim. Hah! Ya neden vurdun? Canım acıdı. İyi oldu. Oh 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 oh. Ne oldu? Niye bağırıyorsunuz?
Ah, anne, anne, Melike beni oynatmıyor. Benden tüm oyuncakları aldı ve bana vurmaya başladı. Vurdu, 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 vurdu. Hayır, yalan söylüyor. Öyle bir şey olmadı. Hatta tam tersi. Kes sesini bücürük. Yalan söyleme yalancı. Sana inanmıyorum bile. Cezalısın hadi. Ver şu oyuncakları ver. Ay. Hadi gel. Gel. Hadi. Dolabın yanına geç. Geç geç geç. Tamam geçiyorum. Hadi bir ayağını kaldır. Kaldır kaldır. Tüm gün böyle kalacaksın. He? Ama kes. Hadi gel güzel kızım benim. İki oyuncağı da al. Ağlama olur mu? Ben kahvaltıyı hazırlayana kadar. Tamam anne, ben de gelebilir miyim? Gel anneciğim gel. Tamam anne, az sonra gelirim. Gördün mü? Bütün oyuncakları aldım ve annem senden nefret etti. Beni sevdi. Bana inandı. Neden biliyor musun? Çünkü sen çok çirkinsin. Ben çok güzelim. Görüşürüz pislik çirkin ördek seni. Çirkin, çirkin, çirkin ördek, çirkin ördek, çirkin ördek. Çirkin şey seni. Çirkin, çirkin, çirkin ördek, çirkin. Keşke ördek olsan ama ördek bile olamazsın sen. Biliyor musun sen nesin? Sen köpeksin. Görüşürüz. Çirkin, çirkin, çirkin. Neden annem beni sevmiyor? Neden benden nefret ediyor? Çok da düşünmemem gerekiyor. Aslında çünkü çirkinim. Evet, çirkin olduğum için de annem benden nefret ediyor. Beni sevmiyor. Ben onlara hiç benzemiyorum. Gerçekten ben çirkin miyim? Sanırım çok çirkinim. <laughs>